bir Eylül iki bin yirmi beşten itibaren Avrupa Birliği jel oje ve protez tırnakta kullanılan T P O adlı kimyasalı tamamen yasakladı. Bu kimyasal jel ve protez tırnaklarda, e, U V veya L E D ışık altında hızla sertleşme ve parlaklık sağlamak için kullanılan bir fotoinisiyatördür. Normal kullanımda insan sağlığına doğrudan herhangi bir tehlike kanıtlanmış değil. Avrupa Birliği bu maddeyi yüksek dozlarda hayvan deneylerinde bazı riskler görülmesi nedeniyle yasakladı. Ancak şunu bilmenizi istiyorum ki Avrupa'daki bu karar daha çok üreticilerin, e, yeni formüllere yönelmesini sağlıyor. Bizim işimizde ve sizin tırnak sağlığınızda herhangi bir risk ya da değişiklik söz konusu değil. Unutmayın, güzellik kadar sağlık ve hijyen de bizim önceliğimizdir. Biz her zaman en güvenli ürünlerle ve steril koşullarda hizmet veriyoruz. Bizim stüdyomuzda zaten T P O içeren ürünler kullanılmıyor. Kullandığımız ürünler, e, uluslararası standartlara uygun, denetlenmiş ve güvenlidir. Yani hizmetimizde hiçbir kesinti yaşamıyorsunuz. Her şey aynı keyifle ve sağlık önceliğiyle devam ediyor. Tırnaklarınıza zarar vermeden güzelleşmeye devam ediyoruz.